Evet arkadaşlar, Vestel telefondan görüntü aktarma televizyona, onu göstereceğim nasıl yapıldığını. Öncelikle şuradaki tuşa bastıktan sonra Wireless Deep Display çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Sonra telefonumuzu açıyoruz. Şu bölümde Screen Mirroring var burada. Onu tıklıyoruz. Şu an aramaya geçiyor. Vestel tıklıyorsunuz. Bakın. Şu an bağlantıya geçiyor ve bağlandı. Bu kadar basit, kolay. Takıldığınız yer olursa sorabilirsiniz. Bakın. Evet arkadaşlar, sizden tek ricam kanalıma abone olup yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.